İyi akşamlar efendim. Doha, Omslal bölgesinde yarın şubemizi açıyoruz. Hepinizi bekliyorum. Eğer müsait olursanız gelirseniz baş tacısınız. Paketinizi alın gidin. Midyelerimiz enfes. Bilmiyorum, diyecek bir şey yok. Katar'da şubemi açıyorum. Sizin sayenizde. Efendim Katar şubemizi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Oh,
Say about this guy.
This is the best mussels in the world.
Maşallah.
Each time when we come back from Turkey, we bring one suitcase.
Maşallah.
One suitcase. It was my daughter's birthday and Turkey. I asked her, where would you like to go and what would you like to eat? And she said to me she would like to go to the Midyeci Ahmet.
Maşallah.
So we were in the Beşiktaş.
Ahmet Allah.
Her şey bitince diyor.
Okey.
Ondan sonra 150.